ben Yusuf bugün sizin, size bir şey diyeceğim. Hmm. Ben artık yani ancak Transformers kanalımda Transformers videoları paylaşacağım. Ama hem de ancak değil Transformers'dan başka bir şeyler paylaşacağım. Dediğim gibi istediğiniz vaktimi yorumlarda oyun istediğiniz oyunları yazabilirsiniz. Ben de oynayalım yani videoda çekelim. bir de kanalımın adını ben indi değiştiriyorum. Kanalımın adı artık ee, bu da transform sayıda. Kabakçı adımı koymayacağım çünkü onun çoxu dostum tapamadı. Yani yazamadı ama bir dostum yazdı. Böyle dostum idi. Eycan Zeynavı Kabil. Onun da kanalına abone olma. Do, do, abone olmayı unutmayın. Yani yattan çıkartmayın. İçiden kanal diyeceğim. Bir ve Eycan 41 ve abone olun bir de Evay Vevsevi'ye. Bu üç kanalda abone olursanız çok sevinirim. Yani benim kanalımda da onların bir desteği var. Bir de Gavine sport 35'e abone olun. Ha, bu üç kanala abone olun. Onlar... Benim böyle abone olacağım büyük yollar var. Adımın ne olacağını e, bilmiyorum ama başka bir ad koyacağım. Yani 13 Prime'dan birinin adını da koyabilirim. Öyle evet, yani. 13 Prime vardı, bir anneniz vardı. versiniz Birer, ben bir diş vermiş sayacağım. Ayfa, Teryon, Megatonus, Prime, Solus, Prime, Optimus, Prime, Satana, Prime. Um, başka adı var tabii ki. Yani adımın ne olacağını bilmem. Siz de Transformers'dan ya da başka bir şeyden bir ad yazın. En beğendiğimi koyacağım. Beğenmesem de özüm koyacağım. Şimdi bir adım var. Cyber Sigma Optimus. Hmm. Yani böyle. Gene yani at koyacaktım miyim. Bu video'yu da akşam çekiyorum ki hemen indi yayınlayacağım. Saatsı saat 10'du. Uyuyor 11'di. Neyse. Yani yayınlayacağım. Konsus bir defa saat bir defa diyor, de evet, yani siz doğru anlattı. çok çün çok çar çar üzüstiyim. Ah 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 bir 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 kapı ters koyup. Ya yani doğru size bir bir diyeyim. Hoppa. Ya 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 ya. Aşk ona. otağa geçim. Hadi be, hadi ama. Hadi. Ya. Ciddi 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 Aa ah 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 Telefonumuz arkasız Az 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 da az Dıt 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 Abla neyse Dediğim Bu yayınlayacağım Ne aldık koyayım? Ay bu dediğim Instagram adım hmm, Optimus Optimus Nemesis de orada da Transformers hakkında Neyse paylaşmam ama orada Türkçeydi çoğu ama altına mesela ya, yazandı onu Azerbaycanca yazacağım Türkçe olmasının sebebi ise Transformers Azerbaycan şeklinde yayınlanmıyor ki yayınlansa, yayınlansa çok eşiyorlar bence çünkü ne diyeyim tərcümə və biləcəyi nə dediyini biləcək. Bəlkə də bəlkə o Autobot-un adının, mənaalının bilə biləcək. Bürə, bürə, Sözə dəymədim. Ironhide-ın ki diş pərvsidir desəm, Starstream ki çığ, yıldız çığı, yəni nə yıldız kış aynı, ayna diş pevsi yani dişi. Bambu bin, çir, şey yapsa da bilsiz. Bilmeyenleriniz var. Bilmeyen yani bir arada yani atvanın mənasını büyüyecek. Ben yani evet. Şimdi bir neçen at var. İkinci kanal oluşturmak istedim ama oluşturumu bu istiyor. Ya, ya Ölümün olmadı bunu